Kul elhamdülillah. De ki ey peygamberim elhamdülillah. De ki ey Müslüman elhamdülillah. Peki neye elhamdülillah? Elbette surenin başından beri anlatılanlara elhamdülillah. Ne anlatıldı? Kısa bir özet yapayım. Surenin başında Musa Aleyhisselam'la Firavun'un kavgası anlatıldı. Musa Aleyhisselam'ın Firavun ve toplumuyla kavgası anlatıldı. Firavun karşısında Musa Aleyhisselam galip geldi elhamdülillah. Musa Aleyhisselam karşısında Firavun ordusuyla birlikte Kızıldeniz'de boğulup gitti elhamdülillah. Sonra ne anlatıldı? Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'ı İslam'a daveti anlatıldı. Süleyman Aleyhisselam başarıya ulaştı elhamdülillah. Belkıs da tacını, tahtını, o malını, mülkünü, köşkünü, sarayını bırakıp içiyle dışıyla Müslüman olup Allah'a teslim oldu elhamdülillah. O da başarıya ulaştı elhamdülillah. Sonra ne anlatıldı? Salih Aleyhisselam, Semud kavmi. Salih Aleyhisselam iki kızıyla birlikte Semud kavmi karşısında üstün geldi, galip geldi, başarıya ulaştı elhamdülillah. İki kızı bir babası karşısında koskoca bir Semud kavmi geberip gitti elhamdülillah. Sonra Lut Aleyhisselam, yanlış söyledim. Lut Aleyhisselam iki kızıyla başarıya ulaştı elhamdülillah. Toplumu Lut kavmi geberip gitti elhamdülillah. Salih Aleyhisselam başarıya ulaştı çevresindeki bir avuç Müslümanla, toplum tümüyle Semud kavmi geberip gitti elhamdülillah. Bakın bu ayeti kerimeden alimlerimiz şunu hükmetmişler. Bir kafir sistemin yıkılışına, bir kafirin, bir müşriğin geberişine elhamdülillah demek vacipmiş. O da geberdi elhamdülillah. Şu zındıktan da kurtulduk elhamdülillah. Şu kafir sistem de yıkılıp gitti elhamdülillah. Şu Müslüman da başarıya ulaştı elhamdülillah. Dikkat ederseniz geçmiş peygamberlerin tüm başarılarına Allah bizi ortak etti. Geçmişteki Müslüman kardeşlerimizin tüm zaferlerine Allah bizi ortak etti. Öyleyse yıkılıp giden kafirlerin yıkılışına elhamdülillah demek vacipmiş. Başarıya ulaşan Müslümanların başarısına elhamdülillah demek vacipmiş.